Eserimin ismi Ne İstedin? Sen misin bu dürüstlükten bahseden? Bir de çıkmışsın utanmadan karşıma. Terk edip de giden sen değil miydin? Sakın gelme istemiyorum yanıma. Terk edip de giden sen değil miydin? Sakın gelme istemiyorum yanıma. Ne istedin temiz duygularımdan? Hayır gelmez senin gibi zalimden. Madem niyetinde ayrılmak vardı, bir an önce çek git bu hayatımdan. Ne istedin temiz duygularımdan? Hayır gelmez senin gibi zalimden. Madem niyetinde ayrılmak vardı, bir an önce çek git bu hayatımdan. Ah be gönlüm ne diye sevdin onu? Ne olur sevme daha böyle vefasızı. Zaten belliydi olacağı sonu. Unut gitsin anma artık hayırsızı. Zaten belliydi olacağı sonu. Unut gitsin anma artık hayırsızı. Ne istedin temiz duygularımdan? Hayır gelmez senin gibi zalimden. Madem niyetinde ayrılmak vardı, bir an önce çek git bu hayatımdan. Ne istedin temiz duygularımdan? Hayır gelmez senin gibi zalimden. Madem niyetinde ayrılmak vardı, bir an önce çek git bu hayatımdan.